Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2017 güncel yamasıyla karşınızdayım. Smokepatch'in yamasını kullanacağız. Önce şöyle söyleyeyim. Smokepatch'in kendi internet sitesi var. Bu yamaları oradan da bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en son 10 Nisan'da güncellemiş. PES 2017'den PES 2021'e kadar son 5 oyunun yamasını yapıyor. Yamayı kurmanız için önce şuradan göstereyim size. Evet. 3.2 versiyonunun sizde kurulu olması lazım. 1.4 GB. Bunu kurmadıysanız açıklama bölümünde var. Şu an açılan karttan da o videoya gidip önce bu sürümü kurmanız gerekiyor. Çünkü bu sürüm 400 MB boyutunda olacak. 3.4 sürümü. 400 MB boyutu olacak. Yamanın üzerine gelecek bir yama. Yani ana yama dosyasını yüklemeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz lazım. Dediğim gibi şu an açılan karttan izleyip oradan kurabilirsiniz. Gelelim güncel yamaya, kış transfer yamasına. Yamamız bu arkadaşlar. Aynı zamanda Süper Lig yok içinde. Süper Lig takımlarının 21'i de var ama Süper Lig yok. Süper Lig için şöyle bir yama var. Bir de Türkçe spiker yaması var. İkisini de kurmanızı öneriyorum. 3.2'nin kurulu olduğunu varsayıyorum ve oradan gerisini anlatacağım size. Eğer sisteminizde PES 17 yoksa ve PES 17 kurmak istiyorsanız size PES 17 nasıl kurulurla ilgili video da çektim. Şu an açılan karttan PES 2017 nasıl indirip bilgisayarınıza kuracağınızı da öğrenebilirsiniz. Ufak bir detay daha var. Dipnot, PES 2013, 2014, 2016, 2017 yamalarını soruyorsunuz sürekli olarak. Arkadaşlar PES 13 gerçekten Windows 10'da çok hata veriyor. Yamaları çok hata veriyor. Bir türlü başa çıkılmıyor. PES 13'ten PES 17'ye kadar zaten aynı ekran kartı destekliyor. Yani bilgisayarınızda PES 13'ü rahat rahat oynuyorsanız PES 17'yi de oynarsınız. PES 17 Windows 10'da sorunsuz çalışıyor. PES 18'de ise yeni ekran kartına geçmeniz gerekiyor. Direct sürümüyle ilgili sorunlar çıkıyor. Onun için bence PES 17 size tavsiye ederim. Şimdi kuruluma gelelim. Bu yamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. 400 MB boyutu var. Sağ tıklayıp buraya çıkart diyorsunuz. Gördüğünüz gibi yama şu anda çıkıyor. Ve geldi. İşte dosyamız bu. Buna iki kere tıklıyoruz. Burada evet mi hayır mı diye soruyor. Evet'e basıyorum. Siz ekranda göremezsiniz. Evet. Yamanın kurulumu şöyle oluyor. Next diyorsunuz, ileriye, bir daha ileri. Burada mesela diyor ki oyun orijinalse mesela Steam'in üzerinden kurmaya çalışıyor. Sizin oyununuz orijinal değilse şayet oyununuzun olduğu klasörü göstermeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Ben kendime göre yapıyorum. Bakın 3 noktaya bastım. Bu bilgisayar dedim.
Şuradan C dedim. Buradan program dosyaları dedim. Evet, gördüğünüz gibi PES 17 burada. Buna bir kere dokunuyorum. Tamam basıyorum. Bakın benim uzantım bu. C Program Files PES 17. Ben buraya kuracağım arkadaşlar. Sizde oyun hangi klasördeyse orayı göstermeniz gerekiyor. Tek hassas nokta burası. Buradan sonra next diyorsunuz. Oyun kurulmaya başlıyor. Ben cancel diyeceğim şimdi. Durduracağım. Çünkü ben de zaten yama kurulu şu anda. Denemek için kurdum çünkü. Ondan sonra arkadaşlar yama bittikten sonra şu iki dosyaya gelelim. Bir tanesi Süper Lig yaması. Bu mutlaka lazım size. Sağ tıklıyoruz. Yine buraya çıkart diyoruz. Evet, Süper Lig yaması geldi. Bunun içinde iki tane dosya var. Bir tanesi Download, bir tanesi Save. Bir tanesi yine oyunun olduğu klasöre, bir tanesi belgelerin klasörüne gidecek. Hemen göstereyim. Evet, PES 2017 klasörü burada. Download klasörü burada bakın. Download'a gittim. Download yazanın içindekini buraya atıyorsunuz. Bir şey sorarsa evet dersiniz. Diğerine gelelim. Belgelerin klasörüne giriyorsunuz. Konami klasörüne giriyorsunuz. PES 2017 Save klasörünün içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu Save dosyası da edit yazanında şuraya atıyorsunuz. Bir şey sorarsa evet diyorsunuz. Yerine değiştireyim diye sorarsa. Bakın zaten var. Bunu da buraya taşıdığınız zaman Süper Lig oyuna yamanmış oluyor. Son olarak bir de Türkçe spiker var arkadaşlar. Ona da bakalım hemen. Türkçe spiker PES 13'ten beri biliyorsunuz Hasan Musa'nın sesiyle yapılıyor. Evet arkadaşlar, Türkçe spikeri de şöyle kuruyoruz. Yine sağ tıklıyoruz bu dosyaya. Türkçe spiker dosyasını indiriyoruz. Buraya çıkart diyoruz. İşte geldi. Türkçe spiker 2013'te Hasan Musa'nın yaptığı bir Türkçe spikerdir. Şöyle oluyor. Bazı oyuncuların, yani 2013'te PES 2013'te olan oyuncuların isimlerini okuyor ama PES 13'te olmayanları okumuyor. Bilginiz olsun. Bunu da aynı şekilde oyunun kurulu olduğu klasöre gidiyorsunuz arkadaşlar. Data klasörünün içine, Download klasörünün içine, özür dilerim. Bunu atıyorsunuz. Bir şey sorarsa tamam dersiniz. Otomatik olarak Hasan Musa'nın sesini duymaya başlıyorsunuz. Birazdan oyun içinde zaten göreceksiniz.
Dilerseniz şimdi oyuna girelim ve oyun açılıyor. İşte Smokepatch yamasının reklamı da çıktı. Gösteri maçı yapalım. Burada sorular soruyor işte okey mi diye. Bunların hepsine okey diyorsunuz. Süper Lig gördüğünüz gibi burada. Süper Lig yamasını kurmazsanız bu 21 Türk takımı diğer Avrupa kulüpleri sayfasında çıkıyor. Süper Lig yamasını kurarsanız 20 tanesini Süper Lig adına alıyor. Bir tanesini sanırım Norveç Ligi'ne gönderiyor. Çünkü PES'te bay geçme sistemi yok. Galatasaray Beşiktaş yapalım isterseniz. Bir derbi maçı olsun ilk maçımız. Önce size kadroları bir göstereyim. Beşiktaş'ın devre arası transferi kim vardı? Cenk Tosun vardı. Cenk Tosun şu an yedekler arasında gördüğünüz gibi. Beşiktaş'ın kadrosu zaten çok iyi bildiğiniz gibi. Galatasaray'ın yeni oyuncularını biz kendimiz yükleyelim buraya. Hepsi yedek gözüküyor şu anda. Yedlin'le başlayalım. Hemen yerini alalım onu. Gedson Fernandes'de Etebo'nun yerini alalım. Taylan'ı oynatmak istiyorum çünkü. Halil Dervişoğlu, Mustafa Muhammed, Oğulcan Çağlayan hepsi orada. Feghouli'yi koyduk. Onyekuru'yu da Babel'in yerine alalım. Sol tarafa. Başka da bir şeye gerek yok şu anda. Belhanda gördüğünüz gibi kadrodan çıkartılmış. Yama ne kadar gerçekçi görüyorsunuz. Bir de formaları göstereyim size. Galatasaray'ın turuncu formasını ben çok seviyorum. Beşiktaş'ın da deplasman ve 3. forması bu şekilde. Dilerseniz artık maça başlayalım.
Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer.
İşte Hasan Muslan'ın sesini duydunuz.
Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak. Galatasaray Beşiktaş mücadelesindeyiz. Hocam hoş geldin.
Herkese merhaba.
İlerleyen zamanda eğer fırsat olursa ben de bir Türkçe spiker yaması yapmak istiyorum. Yeni ve güncel. Çünkü bu yama 2013'ten kalma.
Ve düdük geldi.
Sadece eski futbolcuların isimlerini okuyor farkındaysanız. Yani 2013'te var olan futbolcuları, yeni futbolcuları okumuyor mesela. Onyekuru'yu okumaz.
Ve Abubakar.
Abubakar.
Abubakar uzun oynadı.
Rachid Ghezzal indirdi.
Pas kötü.
Onyekuru kaptı. Onyekuru çok hızlı çıkıyor.
Soldan soldan geliyorlar.
Onyekuru. Falcao. Onyekuru yeniden kaçtı. Onyekuru'nun önüne.
Şimdi bir ara pası. Topu hala bırakmadı.
Onyekuru çevirdi. Top dışarı çıkıyor. Korner.
Korner.
Emre Akbaba kullanacak köşe vuruşunu. Emre Akbaba yaptı ortasını.
Bir kafa.
Onyekuru dışarı.
Şutu kaleyi bulmuyor.
Out. Atiba indirdi.
İleri uzattı.
N'Koudou'ya doğru uzun bir top. N'Koudou topu kaptı. Abubakar'ı oynadı.
Abubakar tekrar kazandı topu.
Abubakar. Marcao girdi araya. Top yine Beşiktaş'ta kaldı. Wellington.
Sol kanada bir pas.
N'Koudou'ya doğru top dışarı çıkacak ama Yedlin gene gitti, yakaladı o topu. Taylan. Emre Akbaba.
İleri uzattı.
Falcao Feghouli'nin önü boş.
Falcao öne oynadı.
Feghouli'nin önüne uzun bir top attı.
Feghouli sıfıra doğru iniyor.
Feghouli. Sofyan Feghouli.
Gol şansı.
Feghouli indi sıfıra kadar, çevirdi içeriye.
Pası kesti.
Uzaklaştırıyor Beşiktaş savunması.
Savunma atağın büyümesine izin vermiyor.
Yedlin, Emre Akbaba. Emre top kaybı. Dorukhan. O da top kaybı yaptı.
Ve Falcao.
Falcao. Falcao döndü.
Gol pozisyonu.
Bıraktı aradan Onyekuru karşı karşıya ve gol. Henry Onyekuru.
Cimbom attı.
Harika bir gol.
Sarı kırmızılı taraftarlar golün coşkusunu böyle kutluyor. Galatasaray'ın golü.
Ara pası gerçekten müthişti Falcao'nun.
Gol, gol, gol!
Onyekuru'nun bitiriciliği de gerçekten çok iyiydi.
Galatasaray attı, Cimbom attı. Tribünlerde sarı kırmızı bir festival var. Galatasaray'ı öne geçiren gol geldi. Galatasaray
Yosef, Atiba.
ileri uzattı.
N'Koudou'ya doğru uzun bir top. Yedlin girdi araya. Feghouli. Tekrar Yedlin. Yedlin.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Kanada uzattı.
Emre Akbaba'nın koşu yoluna. Emre Akbaba çekti topu. Emre Akbaba.
Rakibin belini kırdı.
Feghouli orta yapmak istedi, olmadı.
Yerden bir orta.
Bir vuruş savunmadan sekiyor, uzaklaştırıyor savunma Saracchi.
Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Luyindama.
İleri uzattı.
Sofyan Feghouli bıraktı Yedlin'in önüne.
Şimdi bir ara pası.
Yedlin yaptı ortasını, Feghouli.
Out.
Top dışarı çıkıyor. Out. Kaleci Ersin kullandı kale vuruşunu.
Dorukan, Yosef,
Bu pas tehlikeli olabilir.
Abubakar karşı karşıya.
Bir müdahale yaptı ve kaptı topu rakibin ayağından.
Topa müdahale. Luyindama, Taylan, Feghouli, Falcao önünde duruyor hemen.
Hakeme baktım, oynayın dedi.
Falcao pas istedi.
Feghouli sıfıra indi. İleri uzattı.
Falcao'nun koşu yoluna Radamel Falcao geriye döndü.
Radamel Falcao.
Yedlin çekti topu. Yedlin dışarı bıraktı Emre Akbaba.
Geriye döndü.
Emre vurdu, savunmadan sekti. Kaleci Ersin uzaklaştırmaya çalışıyor.
Savunma kademede başarılı.
Bir kontratak olur mu Abubakar?
Kayarak bir müdahale.
Top kaybı Onyekuru, Saracchi, Luyindama.
Kaleciye kadar geldi top.
Kaleci Muslera'ya kadar döndüler. Daha doğrusu ben döndüm. Yedlin, Feghouli, Emre Akbaba, tekrar Yedlin.
Feghouli. Galatasaray topu kaptırmaya niyeti yok gibi.
Yedlin hızlandı. Yedlin orta yapabilecek mi?
İşte futbol bu şovlarla daha bir güzel değerli izleyiciler.
Çekti topu. Feghouli sol ayak yapmadı.
Feghouli
Taylan'a bıraktı. Taylan, Gedson vurdu. Savunmadan sekti. Yedlin yine kazandı topu. Şimdi N'Koudou ile çıkacak Beşiktaş.
pası ileriye.
N'Koudou Abubakar'ı düşündü. Luyindama'ya takıldı top. Onyekuru çok güzel sıyrıldı.
Sol kanadı iyi kullandı.
Onyekuru.
Şimdi orta şansı.
Onyekuru çizgiye doğru iniyor.
Yerden bir orta.
Yaptı ortasını. Falcao dokundu. Kaleci ve korner. Yalnız Onyekuru'nun topu alıp sıyrılışı çok güzeldi. İşte burada çok şık bir çalım attı. Emre Akbaba kullanacak köşe vuruşunu. Emre yaptı ortasını.
Bir kafa.
Onyekuru top direkten döndü. Emre Akbaba bir kez daha.
Şut.
Saracchi vurdu. Falcao'ya çarptı top.
Boşta kaldı.
Uzaklaştırıyor savunma.
Atak sonuçsuz kaldı.
Luyindama, Yedlin,
Takımını hücuma kaldırdı.
Feghouli. Çekti topu. Feghouli dışarı doğru.
Yerden bir orta.
Taylan. Vurdurmadı savunma. Atiba.
Arkadaşlarına baktı.
Abubakar. Top kaybı. Gedson kazandı şimdi topu. Gedson. Yedlin.
Feghouli.
Feghouli. Taç Galatasaray'ın.
Taç.
Feghouli. Feghouli yaptı ortasını. Falcao vurdu.
Klas kaleciden klasına yakışır bir kurtarış.
Kaleci Ersin mükemmel kurtardı. Falcao mükemmel vurdu. Ersin mükemmel kurtardı. Yine Emre Akbaba kullanacak. Yaptı ortasını.
Bir kafa.
Onyekuru az farklı dışarı çıkıyor top.
Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü. Herkesi heyecanlandıran bir pozisyondu.
Ensakalı'nın kafasına çarptı top ama yakaladı topu. Wellington. Vida.
Vida. Galatasaray
Yosef. Top kaybı Onyekuru.
ileri uzun attı.
Falcao, Emre Akbaba.
Şut!
Emre Akbaba uzaktan vurdu.
Top boşta kaldı. Top boşta kaldı.
Falcao offside olması lazım. Evet, offside.
Beşiktaş.
Kaleci Ersin.
Dorukan, N'Koudou, top kaybı yine. Feghouli girdi araya. Feghouli, Sofyan Feghouli bıraktı.
Kanada oynadı.
Taylan'a doğru top geçmedi. Dorukan, N'Koudou'nun önünde bir boşluk.
İleri uzattı. Şimdi bir ara pası.
N'Koudou. N'Koudou ile çıkıyor Beşiktaş. Yaptı ortasını.
Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa.
Kaleciye geri bir pas. Kaleci Muslera'da kaldı. Saracchi. Jetson yeniden Saracchi. Onyekuru'nun koşu yoluna Onyekuru. Uzun bir top.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Falcao'ya doğru.
Ayak koydu ve kesti pası.
Savunma girdi araya Wellington. Vida. Falcao gitti, kazandı o topu. Falcao. Onyekuru. Saracchi'yi bekledi. Saracchi şimdi geldi. Saracchi yaptı ortasını.
Yerden bir orta.
Falcao dokundu, 2-0.
Gol!
Radamel Falcao.
Gol ve 2 oldu.
Harika bir gol.
İkinci gol rakibin umutlarını çökertti.
Beşiktaşlı oyuncular birbirlerine kızıyorlar.
Artık daha riskli oynamak zorundalar.
Muslera'nın gol sevincini de gördünüz.
İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere.
Şimdi Fenerbahçe Trabzonspor maçı yapalım. Formaları bir göstereyim sizlere. Fenerbahçe deplasman ve 3. forması. Trabzonspor'un da yine deplasman ve 3. forması. Gördüğünüz gibi Mesut Özil kadroda. İrfan Can Kahveci yedek. Mesut Özil'i ortaya alalım. Ozan'ı Pelkas ile değiştirelim. İrfan'ı nereye alsak? Osayi Samuel. Thiam. Fenerbahçe'nin de kadrosu çok geniş olduğu için gerçekten karar vermek de zor oluyor. Salah'ı oyuna alalım. Attila Szalai. Perotti var bir de Fenerbahçe'de forvet. Şu an sakat olduğu için oynayamıyor. O da yetenekli bir oyuncudur. Evet, İrfan'ı da Luis Gustavo'nun yerine alalım bence. Sosa ile ikisi yan yana oynasınlar orada. Maça girelim, başlayalım.
Hakemler de hazır, her şey futbol için uygun. Kulaklıklarımızı taktık.
Hasan Mustan yine karşıladı bizi.
Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerem Öner maç boyu sizlerle olacağız.
Hasan Mustan'ın bu arada bir kanalı var. Sese gel diye. Sese doğru diye.
Herkese merhabalar.
Sese geldi sanırım.
Samatta ve Mesut Özil maça başladılar.
Ve düdük geldi.
İrfan Can Kahveci, Szalai, Caner, Pelkas.
Caner Erkin. Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Pelkas hızlandı.
Topu hala bırakmadı.
Pelkas çizgiye doğru iniyor. Pelkas. Pelkas yaptı ortasını. Samatta vurdurmadı savunma. Sosa gelişine bir vuruş direkten döndü.
Bir şut. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Çok etkili başladı Fenerbahçe. Tisserand indiremedi. Gökhan Gönül girdi. Sosa, İrfan Can. Yine Fenerbahçe hata. Pelkas.
Saldım çayıra, Mevlam kayıra, pası kötü.
Caner ileri doğru çıktı ama Pelkas'ın pası geçmedi. Attila Szalai, Mesut Özil.
Mesut Özil.
Mesut.
Pas başarılı.
Savunma arkasına Samatta kaleciyi de geçti ama saha bitti ve dışarı çıktı.
Top oyun alanını terk ediyor.
Mesut'un pası gerçekten çok iyiydi. Valencia bıraktı. Taç Fenerbahçe'nin.
Taç.
Hemen başladı Gökhan. Tisserand, Szalai, Caner, Pelkas.
Caner Erkin.
Pelkas yine hızlandı.
Sol kanattan atak gelişiyor.
Pelkas.
Topu kaptırmaya niyeti yok gibi.
Pelkas.
Topu sürüyor.
Geriye bıraktı. Caner yaptı ortayı. Samatta vuramadı yine. Savunma uzaklaştırıyor.
Savunma kademede başarılı.
Caner. Mesut çekti topu. Mesut karşı karşıya. Mesut vurdurmuyor savunma. Etten bir duvar ördüler önüne. Valencia kazandı yine. Gökhan geri geri kaçıyor. Boşluğa kaçacağına. Gökhan geri geri kaçınca pas açısı bulamadık. Çıkmadı. Bakasetas. Nwakaeme.
Aradan oynadı. Tüm takım gol için yükleniyor.
Bakasetas da yeni transferi biliyorsunuz. Devre arasında Alanyaspor'dan geldi oraya.
Kanada doğru uzattı pası.
Flavio yine Bakasetas'a doğru
Bayrak kalkmadı, offside yok. Şimdi yaptı ortayı.
kurtardı. Yaptı ortayı. Bir kafa kaleci Altay.
Güzel şut, nefis kurtarış, iki şık hareket izledik. Caner Erkin.
Caner Erkin. Pelkas. Mesut.
Mesut Özil öne oynadı.
Mesut. Pelkas'ın önünde müthiş bir top. Pelkas yaptı ortasını. Köşe vuruşu.
Korner.
Caner Erkin kullanacak köşe vuruşunu. Bir uzun top. Savunma karşıladı. İrfan Can bir vuruş yine savunmadan döndü.
Boşta kaldı top.
Attila Szalai bıraktı Caner'in önüne doğru.
İleri uzattı.
Caner yap artık ortanı yaptı.
Caner Erkin. Orta alandan atak büyüyor.
Samatta dokundu ve gol! Samatta, Fenerbahçe 1-0 önde.
İşte gol! Sonunda, en sonunda bir gol görebildik.
Harika bir gol Samatta'dan.
Kaçan net pozisyonlar vardı ama gol yoktu. O da geldi, tam oldu.
Kaleci Uğurcan Çakır. O da milli maçta gerçekten harikalar yarattı. Özellikle Hollanda maçında. İşte burada Pelkas'ın önüne orta güzel, tek dokunuş, şık bir gol.
Skoru 1-0.
Trabzonspor yine maça başladı.
Kanada bir pas.
Edgar Bakasetas'a doğru. Gökhan girdi araya. Bakasetas kaptı topu.
Şut pozisyonu.
Bakasetas karşı karşıya bir vuruş. Az farklı dışarı çıkıyor.
Şu gol olsa program jenerikleri için gol aramaya gerek kalmazdı.
Trabzonspor beraberliğe çok yaklaştı.
Nefis bir şut ama gol gelmedi.
Burada Gökhan'ın hatası. Kaleci Altay vuracak. Samata, Bakasetas, Pelkas, Caner.
Şimdi bir ara pası. Caner Erkin.
Caner.
Savunma nerede acaba?
Geriye doğru döndü Pelkas. Yaptı ortasını Enner Valencia.
Gol şansı. Klas kaleciden klasına yakışır bir kurtarış.
Zayıf bir vuruş oldu. Kaleci Uğurcan için kolay oldu.
Pası etkili.
Tavares'e doğru uzun bir top indirmeye çalıştı Nwakaeme'ye doğru ama savunma girdi araya.
Fakat kestiler.
Altay, Attila Szalai, Caner. Caner top geçmedi. Nwakaeme, Abdülkadir Ömür.
Şimdi bir orta.
Uzun bir top. Attila Szalai geriye doğru kalesine doğru döndü ve Altay'ın ellerinde atak bitti. Attila Szalai, Caner.
Caner Erkin.
Pelkas bu kez top geçti. Pelkas bıraktı Samatta'nın önüne. Mesut içeride. Samatta çevirdi.
Bir orta.
Mesut Özil dokundu.
Çok etti, direkten döndü.
Top direkten döndü.
Şanssız an. Bir kez daha kaçırdı.
Mesut atamadı bunu ama atacağız.
Takım arkadaşları isyan ediyor artık.
Mesut'la bir gol atacağız. Buna inanıyorum. İşte bakın Samatta'nın koşu yoluna. O da çevirdi. Mesut Özil dokundu ama top direkten dışarı çıkıyor. Sosa Valencia'ya indirdi. Valencia bıraktı Gökhan Gönül. Tekrar Valencia.
Sağdan sağdan geliyorlar.
Valencia, Enner Valencia. Bıraktı Gökhan Gönül yaptı ortayı.
Orta alana doğru.
Samatta'ya gelmedi top.
İsabetsiz bir vuruş.
İrfan Can. Top Fenerbahçe'de. Tisserand. Sosa. İrfan Can.
Mesut Özil.
Mesut. Caner.
Caner Erkin.
Pelkas. Bıraktı Caner'in önüne. Caner çevirdi.
Yerden bir orta.
Sosa dokundu 2-0.
Rüzgar vurdu ve gol.
Sosa. Jose Sosa 2-0 yaptı.
2 oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor. Bu gol rakibin işini zora soktu.
Trabzonspor yine santrale başladı. Edgar. Pelkas araya girmeye çalıştı. Giremedi. İrfan Can girdi araya. Pelkas'ın önüne Pelkas.
Şimdi bir kontra atak.
Pelkas.
Şimdi yaptı ortayı.
Yaptı ortasını. Samatta'ya gelmedi. İrfan Can.
Sonuç gelmedi.
Yine top kaybı Flavio.
Havadan attı.
Tavares'in koşu yoluna doğru yine kalecisine döndü savunma. Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül. Kanatlardan yükleniyorlar.
Gökhan pas istiyor Mesut.
Ve Mesut Özil.
Mesut pası aldı.
Kanada uzattı.
Mesut Valencia'nın koşu yoluna. Valencia yaptı ortayı. Kaleci Uğurcan Çakır.
Şimdilik tehlike geçti.
Tam zamanında bir müdahale. Nwakaeme girdi araya. Tavares.
Gökhan Gönül tekrar kazandı topu.
Top kaybı. Abdülkadir Ömür. Nwakaeme. Caner Erkin giriyor bu sefer de. Sosa. Sosa kendini kurtardı. Pelkas'ı gördü. Pelkas. Samatta. Yine Pelkas'ın önüne.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Mesut girdi içeriye.
Gol şansı. Bir şut.
Orta Mesut, çok şık bir gol.
Yeter diyordu kaleci.
Mesut Özil 3-0.
Atmayın diyordu. Ama onu kimse dinlemiyordu.
Çok şık bir vuruş.
Kaleci ağlıyordu.
Topun dibine girip kalecinin üstünden kaldırdı.
Goller yağmur gibi yağıyordu değerli izleyiciler.
Kaleci Altay'ın gol sevinci.
Rakibin umutlarını bitiren gol olabilir. Fark açılıyor. Goller ard arda geliyor.
İşte Fenerbahçe tribünleri.
Arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu.
Trabzonspor yine santra yapıyor. Victor Hugo Nwakaeme'ye doğru.
Bu pas tehlikeli olabilir. Tehlike büyümeden atağı kestiler.
Attila Szalai.
En geriye döndü.
Altay, Gökhan Gönül. Sosa. Sosa. Top kaybı. Flavio girdi araya.
Kesti pası.
Pası hatalı.
En geriye döndü.
Kaleci Altay'a kadar döndüler. Ve bu maçı da bitirmiş olduk.
Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi.
Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım yamayı beğenirsiniz. Sorununuz olursa alta yazarsanız, yeni yamalar istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.